Almanya'ya mecbur ettin. Fakirlik beni beni, yoksulluk beni beni, fakirlik beni beni. Almanya'ya mecbur ettin. Fakirlik beni beni, yoksulluk beni beni, fakirlik beni beni.
Selamün aleyküm.
Selam hacı.
Kurban çadırlarının sarayını bulmuşsunuz abi.
Bulduk, eyvallah.
Buzdolap da var.
Her sene var biliyorsun.
Ey maşallah. Selamün aleyküm. Peki nasılsınız? İyi misiniz?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Şükür abim. Nereden geliyorsunuz?
Giresun Alucra Köklüce köyünden.
Giresun.
Marif Çırık.
İstanbul'u Ferhatpaşa.
Ferhatpaşa Kurban Pazarı'nda.
Bayramın son günü bugün değil mi?
Bugün Arafa günü son gün.
Cümlemize, hepimize hayırlı bayramlar olsun.
Allah herkese hayırlı bayramlar etsin. Kurbanlarının Allah çoktan bitti.
Bitti mi abi kurbanlar? Bitti.
Bitti.
Hadi maşallah.
Allah herkese yardım etsin.
Abi paralar o çantanın içinde mi? Kurban paraları.
Yok, çuvalda.
Çuvala koydu ha.
Ama orada çanta var.
O öyle bir göster.
Vay vay vay. Paraları da görürüz biraz sonra.
Görürsün canı sağ olsun.
<laughs> Hadi öyle olsun. Vay güzel dostlar.
Bu da Çankırılı Ramazan abi.
Nasılsın baba, iyi misin?
Değerli bir arkadaşım.
İyiyim. Sen nasılsın Durmuş Bey? Duran Şahin.
Eyvallah, sağ ol abim. Selam olsun takip eden dostlara da.
Aleykümselam.
Sen de kurban getirdin.
Yan taraftaki çadır benim, çekersin biraz.
Tamam abi. Danaları da bir tanıyalım ya. Tabii satıldı bunlar. Kaça sattın abi bunu?
53,5'a yetti hacı, 53,5'a.
53,5.
Gelemedim, vatan bana çok uzak. Her dem kurdu kader bana bir tuzak.
Güzel yayla danaları var.
Dur abi.
Eller kömür yakar, bizde yok tezek. Almanya'ya mecbur ettin. Fakirlik beni beni, yoksulluk beni beni, fakirlik beni beni. Gurbet ele mecbur ettin. Fakirlik beni beni, Yoksulluk beni beni, fakirlik beni
Bu düveleri kaça sattın abi?
Düveler 25, 30, düvesine göre değişiyor.
Değişiyor.
Fakirlik beni beni, yoksulluk
Bizden alanlar her sene bizi tercih ediyor.
Eski müşteriniz.
Herkese, eski müşterimiz, herkese teşekkür ederim. Alana almayana.
Allah kabul etsin.
Köylülerime de teşekkür ederim. Bizi İstanbul'da yalnız bırakmıyorlar. Şimdiden herkesin bayramını kutlarım. Çok nice köylüm.
Amin. Bu iş çevreye ne oluyor abi? Senin de orada mı abi çadır?
Yan tarafta benim.
Buyurun. Allah tüm işinizi rast getirsin. Seneye gene görüşürüz.
Amin. Allah herkese bir dahakine nasip etsin.
Amin inşallah abi, seneye inşallah. Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun bu.
İnşallah görüşmek üzere.
Amin cümlemizin abi. Babayı da görelim bakayım. Baba burada bitmiş be. Maşallah maşallah.
İsminin aşkını atamadım kalbimden. Her gece düşlerim oldun, yatamadım derdinden. Her gece düşlerim oldun, yatamadım derdinden. Beni
Baba kaça sattın bunu?
54.
54.
Evet.
Bunu kaça sattın?
45.
45.
Evet.
Tabii çadır boşaldı. Alan gitti.
Alan kesime gitti.
Kesime gitti.
Evet.
Bu sene ne kadar kurban getirdin?
40.
40. Maşallah İstanbul Ferhatpaşa bu sene erken bitirdi.
Efendim hocam. Aleykümselam. İyi. Ferhatpaşa'dayım. Hayvanları taşıyoruz hocam.
Bakmaya doyamazdım, el vurup kıyamazdım.
3 gibi.
Ayrılmasın yollarımız diye de çok yalvardım.
Birinci 3 gibi keseceğim ben onu.
Ayrılmasın yollarımız diye de çok yalvardım.
Tamam eksik daha olsa 2 tane 3 tane adam
Yazılmış kara yazım, ben olmazsam da razı. İçerimde bir söz.
Komşu hoş geldin.
Sağ ol, bereketli olsun.
Sağ ol.
Maşallah maşallah.
Onları dağıttık.
Giresun'da mal bırakmadım bu sene lan.
Öyle oldu ya.
İki araba mal sattı bu.
Kaç?
İki araba.
İki araba.
Bir araba getirdik, iki araba sattık.
Seneye dolu 4.
Kısmet.
İnşallah.
İyi.
Ama köyden bir araba getirdik, burada iki araba sattık.
<laughs> O da güzel. Mantık olarak süper.
Öyle bu sene öyle yaptık Allah izin verirse.
Bu yerde yatan kaç var abi? Sattınız.
Yerde yerden 38.
38.
Evet.
Uygunmuş abi. Allah kabul etsin Allah'ını.
Önce alan uygun aldı. Şimdi zamlardı.
Evet. Bence uygun.
Evet.
Bu da ayrı bir cins güzellik.
Güzel, hayvanlar çok güzeldi.
Evet ya.
Çoğu gitti, kesimhaneye gitti.
Tabii. Çadır boşalmış.
Çok güzel hayvan bakmış.
Duray Şahin abimizi takip etmeyi unutmayalım tüm dostlar.
Ha.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
2020, 2021. Bu sene 2022. Duran Şahin beni seyrediyor millet.
Selam olsun takip edene, izleyene dostlara.
Aleykümselam. Aleyküm. Allah razı olsun herkese.
Seneye inşallah nasip olur.
İnşallah abi.
Tabii çayımız da soğudu, neyse içeriz sonra.
Her zaman var.
Yenisi gelir, yenisi gelir.
Her şey çay gibi olsun yeter ki.
Açlık varsa yemek de var dolapta. Duran emi.
Buyurun abi.
Açlık varsa yemeğimiz de var dolapta.
Soğuk suyun varsa yeter abi.
Soğuk da var, yemek de var. Her şeyi ikram ederiz.
Su içerim abi.
Ver Duran emme soğuk buz gibi bir su ver.
Sizin gibi dostlara can feda be. Benim aradığım yıllarca böyle dostluklar ya. Vallahi.
Abim bitti kal.
Para pul nedir ki?
Dostluk çok farklı. Para gelip geçecek.
Herhalde bizi seyreden 15-20 bini buldu.
Yani. <laughs> Vay baba vay.
Selam.
Aleykümselam.
Buyurun abi. Gel bir dana alalım gel. <laughs> Tabii dana kalmadı. Danalar gitti. Maşallah hepsi satılmış. Ferhat Paşa bu sene erken bitirdi. Oturun abi buyurun. Ayak durmayın.
Duran emi çayını da soğutma suyu.
Tamam çayımı da içeyim abi.
Gel Hasan gel. Duran emi rahat otur böyle gel.
Hepinize hayırlı bayramları, teşekkür ettim.
Teşekkür ediyoruz abi. Sizlere de hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim.
Takip eden dostlar sizin de bayramınız hayırlı olsun. Seneye nasip inşallah.